Evet. Mami kardeşim, sevgili kardeşim. İlk yarı bittiğinde bir video atmıştım. Şimdi maç bitti. Yine bir video atıyorum. Maç 5-1 bitti. Frankfurt'tan 5 tane gol yedin. Ben sana ne dedim? Ya Mami, Galatasaray küçük takımlar karşısında oynayamıyor. Tamam, bir şey oluyor Galatasaray'a. Ben anlamadım yani. Vallahi bak bir şey oluyor Galatasaray'a. Oynayamıyor. Bak Liverpool maçı, Manchester City maçı, Atletico Madrid maçı 5 gollü bir maç olarak bitmeyecek. Yani 5 tane gol yemeyeceğiz onlardan. Onların hiçbirisi bize 5 tane gol atamayacak. Anlatabildim mi? Yani Frankfurt'un bize yaptığını onlar yapamayacak. Çünkü neden? Çünkü Galatasaray büyük takımlara karşı iyi oynuyor. Bak gör. İzle ve gör. Tamam mı? Ama Bodo Glimt, işte ne bileyim Monaco, Ajax, bunlar var ya içimizden geçecek böyle. Bizi mahvedecek böyle. Bizi eleyecekler yani. Bitirecekler. Anladın mı? Orası Süper Lig'e benzemez. Kayseri'ye gol atmaya benzemez. Başka bir takıma gol atmaya benzemez. Anladın mı güzel kardeşim benim? Ha, Okan Buruk'a da hoca diyordunuz. Ha, gördük hocayı. Lig şampiyonluğu olan bir hocadan sana hayır mı gelir lan? Herkes lig şampiyonu olabiliyor. Nasıl olacak bu iş? Avrupa'ya gidiyorsun abi, bak daha ilk maçında tokat manyağı yaptılar bizi. Gerisin geriye gönderdiler. Adamların toplu oynama oranı o kadar düşük ki 5 tane gol attılar yani. Daha bir şey demiyorum artık anasını satayım yani. Geçmiş olsun.